Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizlerle Minecraft Pocket Edition'ın Survival'da hayatta kalma bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün hayatta kalacağız sizlerle. Zevkli olacak diye umuyorum. İnşallah zevkli olur. Daha çok Minecraft istiyorsanız like butonuna basmanızı öneririm. Ve yorum yazmanızı. Kanalımızı paylaşmanızı da istiyorum. Lütfen kanalımı seviyorsanız paylaşın. Öbür kişiler de görsün. Evet arkadaşlar. Allah düşüyordum. Tamam. Şimdi bir dahaki de iki kişilik bölümler çekmeye çalışacağım. Kuzenimle çekeceğim. Ezel'le. Veya Yağız diye arkadaşım var, Yağız. Benim siteden arkadaşım. Onunla da zamanında videolar çekeceğiz. Challenge'lar yapacağız. Hem bu arada bilmiyorum da bir gün challenge yapmayı düşünüyoruz. Acı biber yememe challenge yap, yeme challenge yapacağız. Kendimiz uydurduk. Yapacağız. En kısa zamanda yapacağız yani. Hadi. Ya arkadaşlar köpeğim havlıyor. Panda. Şu anda aşağıda havlıyor. Sesi geliyorsa kusura bakmayın lütfen. Havlama ya. Panda havlama. Tamamdır. Sopa. Şimdi arkadaşlar buraya evimizi yapalım. Hayır hayır, birazcık daha gidelim. Evimizi kaybederiz. Arkadaşlar şuraya çıkalım. Arkadaşlar görev duyurusunu yanlış anlayan arkadaşlarımız var. Yani ben görev duyurusunu bir tane görev yapmak için yaptım. Siz e, mesela Orhan Çelebi arkadaşımız en güzel videoları çek yazmış. Yanlış anlamışsın Orhan. Onun gerçek adı Furkan arkadaşlar. Face'ini değiştirmiş. Ben de bir kere bir kere beni görmüş, görmüştü de. Gerçek adı Furkan. Yani bak Furkan diyorum. Şimdi o, o video değil olay. Furkan, yani Furkan izliyorsa diyorum. Furkan video nasıl biliyor musun? Bana bir görev vereceksin. Mesela acı biber ye. Bir böyle yani bir düşün. Ne yapabilirsin? Bana yap, bana meydan okuyacak şeyler düşün. Yapamayacağımı düşüneceğin.
Oyunlarla ilgili değil ama bu. Anladın mı Orhan? İşte böyle. Evet arkadaşlar, çıktık. Şimdi evimizi nereye yapsak? Lan ben şu karşıya yaparım hadi. Allah! Tamamdır. Ya hatta biraz ilerleyelim ya. Bu ne lan böyle? Vadi. Ana bir sağ bir sola gidiyor bu. Lan ben ortadan gideceğim. Arkadaşlar. Şimdi çıkayım. Bu videoyu da sabah köründe çekiyorum. Biraz garip. Garipti yani. Videoları daha hızlı atmaya çalışacağım. İnşallah olur. Aa bak, yanlardan gidiyoruz. Hadi be. E, bu arada YouTuber taklit challenge yapacağız. İstiyorsanız yorumlara yazın. YouTuber taklit yapalım mı? Evet. Bu, bu doku da kumlar çok güzel olmuş arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa bak, buraya yaparız ben evi. Ben evi buraya yapacağım hadi. Şurada koyun mu var? Aynen. Koyunu öldürelim hemen. Yün. Yün lazım. Tabii. Yünü aldık arkadaşlar. Et de çıkıyor artık içinden. Biliyorsunuz yeni sürümde et çıkıyor koyunlardan. Koyundan et çıkması bence harika olmuş.
Bu ne lan? Bu ne biçim tavuk? Ana ölmüyor. Lan. Bu. Lan bunlar ne ara üç ya da oldu? Lan. Bunların canına bir şey olmuş arkadaşlar. İnanmıyorum. Çok tuhaf. Seni öldürmeyeceğim. Sen bir şey yapamıyorsun. Arkadaşlar al sana, al sana. Ölmüyor ya he. Ya bu versiyonda arkadaşlar daha daha fazla canlı olmuş. Evimizi yapalım bence artık. Al. Aa, hadi be, yetmedi ya. Ne yapacağız? O ne lan? He. Arkadaşlar bir dakika. Videoyu kesmem lazım. Evet arkadaşlar, videoyu kesmem lazımdı. Nedenini söyleyeyim. Kıyafetimi giyiyordum. Üstüme yani so ısıtıcı şey giyiyordum. Bu sürümde maske takışımız farklı mı? Aa, dokuda maske takışı çok güzel olmuş. Biliyorsunuz herhalde maske şeyden kolun Enderman'ler maskeden yani kabaktan kabak maskesini takınca kaçıyor sizden. Lan akşam oluyor. Ulan ben nereye kaçacağım? Oğlum şaka mı yapıyorsunuz lan, ben kaçamam. Çabuk çabuk. Çabuk al. Al şunu da al. Şunu da al. Arkadaşlar. Şimdi Yaptık mı lan? Heh. Görmedim köşeden. Tahta nerede dedim ya. Evet arkadaşlar, evimize bu kadar büyüklük yeter. What the f- Ya abi ya. Hem şimdilik böyle kalsın arkadaşlar. Başka ağaçtan almışız. Bunu öbür survival videomda düzelteceğim. Bir son bir kez bir dövüş de yapayım, hemen kapatacağım arkadaşlar. Patlama. Ya, öldüm. Ya hadi öldüm be. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok Minecraft Pocket Edition istiyorsunuz. Like butonuna basmanızı istiyorum. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kanalımızı paylaşmayı unutmayın. Bay bay.